Herkese selam, Yaşam Sokağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2 gün önce Gaziantep'te UFO paniği adı altında yayınlanan bir haberin açıklamasını yapacağım. Bildiğiniz üzere Gaziantep'te 2 gün önce uçuşlar durduruldu ve bunun sebebi iki tane pilotun UFO ihbarı vermesi üzerineydi. Uçuşlarda yasaklanmalar ve uçakların kalkması engellendi. Bunun sebebi UFO görüldü ihbarından sonraydı. Peki bu olay doğru mu değil mi? Aşağıda yorumlarda buluşalım. Şimdi size haberin baş açıklamasını yapacağım. Gaziantep'te UFO paniği. Gaziantep'te pilotların tanımlanamayan bir cisim tespit etmesi üzerine alarma geçildi. Uçuşlar durdurulurken İHA ve SİHA'lar UFO'nun peşine düştü. Uçuşlar 12 saat sonra normale döndü. Gaziantep'te dün saat 12.30 sıralarında yaşanan olaya göre yaklaşık 9000 fit 2743 metre yükseklikte seyir halinde olan iki yolcu uçağının kokpit ekibi tarafından tanımlanamayan bir cisim rapor edildi. Pilotlar tarafından UFO'nun bildirilmesi üzerine İHA ve SİHA'lar havalanırken Gaziantep'te kurulan Türkiye'nin milli radar sisteminin de uyarı aldığı öne sürüldü. Tanımlanamayan cisim nedeniyle Gaziantep Havalimanı'nda durdurulan uçuşlar Adana ve Şanlıurfa Havalimanı'na yönlendirildi. UFO'yu rapor eden uçak da Adana'ya iniş yaptı. Gaziantep Havalimanı'ndan 13'ü kalkış 13'ü iniş olmak üzere 26 sefer iptal edildi. Araştırmalar sonuçsuz kalırken uçuşlar dün saat 12'de tekrar başladı. Türkiye Hava Yolları'nın İstanbul Havalimanı'ndan, Anadolu Jet'in ise Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan planlanan Gaziantep seferleri de gecikmeli olarak gerçekleşti. Her iki uçak da saat 13.15 sıralarında İstanbul'dan hareket etti. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere pek bir sorun yok. Yani pilotlar şaşırmış da olabilir. Ama buradaki tek sıkıntı iki pilotun da aynı ihbarı vermesi. Yani bu durumu biraz açıklanamaz bir hale geliyor. İHA'lar ve SİHA'lar etrafta gezmesine rağmen bir şey bulamadı. Radar sistemine de takılmıştı bu. UFO olduğu kanısına aslında bana sorarsanız yani doğru olmadığını düşünüyorum. Belki farklı bir şey de görmüş olabilirler. Ama bir seçenek daha var. Biraz Türkiye'de bir şeyleri abartmayı maalesef çok seviyoruz. Siz de aşağıdaki yorumlar kısmına gerçekten UFO görüldü mü yoksa yalan ihbar mı yoksa UFO dışında bir şey miydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız da aşağıdan kanala abone olmayı ve istediğiniz içerik ve videoları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.